Merhaba dostlar, selamlar, saygılar hepinize. Evet, Borsa İstanbul kapalı, çarşamba gününe kadar da kapalı olacak haftaya. Ve pazartesi salı günkü endeksteki arkadaşlar işlemlerin iptal edilmesi için yorumlarda görüyorum. Sürekli bizden video yapmamızı istiyorlar. Yani bu video yapıları yapmaya başladık normalde iptal olsun diye. Niye açık diye. Niye açık diye uzun süre video yaptım ama bazı arkadaşlardan tek tük de olsa yorumlarda şimdi bu videoların zamanı mı diye tepkiler de aldım. Sonra Twitter'da bu gündem oldu. <coughs> Özür dilerim. Çarşamba günde ne oldu arkadaşlar? Kapatıldı Borsa İstanbul. İşte birinci ve ikinci gününde endeksindeki işlemlerin geçersiz olabilmesi için devlet büyüklerinin bunu görmesi gerekiyor. İnsanların zarar ettiğini anlaması gerekiyor arkadaşlar. Yoksa artık çok geç, bunu SPK ya da Borsa İstanbul'un alabileceği bir karar değil. Çünkü alım satımlar hesaplara geçti. Bunun için koordinasyon gerekiyor. Evet. Bu büyük acımızın yanında biz yine de şirketlerimizin çalıştığını belirtelim. Üretimler devam etmese zaten bu acı hiç bitmeyecek arkadaşlar. Yaklaşık 15 milyon kişinin etkilendiği, maalesef 20 bin şehitimizin olduğu bir ortamda en az diyoruz tabii ki şu anki verilere göre. Bu fabrikalar çalışmasa, bu üretimler olmasa Türkiye ne olacak? Geriye gidecek. İşte biz de buradan bu yüzden bu haberleri sizlere vermeye çalışıyoruz. %278 oranında bedelsiz pay dağıtma kararı var arkadaşlar. Ayrıca Ege Seramik'le ilgili bir haber bu. Ege Seramik ayrıca bedelli de yapacak. Mesela bedelli yaptığı zaman Ege Seramik'in hisse bedeli yüksek olduğu için şu anda bedelli rüçhan kullanma hakkı da yüksek. Bunları kanalımızda Borsa İstanbul açıldığında da her şey normale döndüğünde de günlük olarak haberlerini alabileceksiniz. Evet, Ege Seramik bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı kararı alırken %278.66 oranında bedelsiz, %88 oranında ise bedelli sermaye arttırımına gidecek. Şirketin 9 Şubat tarihli yönetim kurulu toplantısında sermaye yapısının güçlendirilmesi amacıyla ihtiyaç duyduğu fonları tam ve zamanında temin edebilmesi, sermaye arttırım işlemlerini kısa sürede sonuçlandırabilmesi ve borsada işlem gören pay fiyatına öngörülen sermaye arttırımı sonrasında yaşanacak sulanma etkisini azaltılması amacıyla aldığı kararı KAP üzerinden yatırımcılarına duyurdu. Gördüğünüz gibi burada ilk olarak %278 oranında arkadaşlar iç kaynaklardan bedelsiz pay alma oranını belirlemiş. 75 milyon lira olan mevcut sermayesini 209 milyon liraya çıkaracakmış.
Ve diğerinde işte burada nereden öz sermaye enflasyon düzeltmesinden, emisyon priminden, geçmiş yıl karlarından, yani bu 278, 209 milyon lirayı nasıl bulacağını anlatıyor şirket. Devam ediyorum arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi 75 milyon sermayenin rüçhan 66 milyonluğunu da rüçhan hakkı kullanım tutarı olarak belirlemişler. Yani bu da %88'lik oranında bedelli sermaye arttırımına gidiyor. Rüçhan hakkı kullandırma fiyatını arkadaşlar 5 lira olarak belirlemişler. Evet, 5 lira. Yani bir tane egser, yani Ege Seramik hissesi varsa elinizde 5 lira hesabınızda para bulunması gerekiyor. Bedelli sermaye arttırımına katılmak için sevgili arkadaşlar. Eğer bedelli sermaye arttırımına katılmak istemiyor iseniz yapmanız gereken hisselerinizi rüçhan pazarında satmanız gerekiyor. Evet, devam ediyorum. Bu önemli arkadaşlar çünkü bunu lütfen dikkat edin. Bütün bunlar hepsi baktığınız zaman şirketin açıklaması da burada var. Benim biraz önce anlattığım, fazla uzatmak da istemiyorum bu zamanlarda, sizi fazla da meşgul etmek istemiyorum. Yani yeni pay alma hakkının kullanılmasına beheri bir kuruş nominal değerli 100 adet paydan oluşan 1 TL nominal değerli payın, yani 1 TL nominal değerli payın 5 TL olarak belirlenmesine 15 gün süre arkadaşlar. Buraları geçiyorum. Çünkü niye geçiyorum? Bunların hepsi karar. Sermaye Piyasası Kurulu'na başvuru yapılacak. Onaylandığı zaman bu bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı işlemleri gerçekleşecek. Bu bir yönetim kurulu kararı. Başvurudan sonra sonuçlara göre de biz size buradan nasip olursa, ölmezse sağ olursak diyelim, haberini duyururuz. Evet dostlar, lütfen buradaki bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Bu zor zamanlarda birlik ve beraberliğimizi aksatmadan devam edelim. Ve arkadaşlar dediğimiz gibi pazartesi ve salı günlerinin işlemlerinin iptal olabilmesi için siyasi bir güç gerekiyor gibi gözüküyor. Bu insanların bu kadar para kaybettiği, OHAL ilan edilen, yas ilan edilen günlerde Borsa İstanbul'un açık olmasının ne kadar mantıksız olduğunu anlatmak gerekiyor. Ve bunun için de koordinasyonlarla devlet adamlarına ulaşarak ancak bu sorun çözülür. Yoksa paralar hesaplara geçtiği için artık SPK, Borsa İstanbul doğrudan buna düzenleme yapması zor gözüküyor arkadaşlar. Evet, hepinize bol bol sağlıklı günler diliyorum. Ayrıca bol bol da kazançlı günleriniz olsun. Hepinize selamlar, saygılar.